Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Defne'nin kalbi, sessiz evin içinde sıkışmış bir kuş gibi çarpıyordu. Her gölge tehlikeyi fısıldıyor, her tahta gıcırtısı Emirhan'ın varlığını hatırlatıyordu. O odada olmasa bile. Onun sesi, kuşkusu, takıntısı bu duvarların her köşesine öyle bir sinmişti ki, Defne artık nefes almakta zorlanıyordu. Günlerdir küçük Leyla ile birlikte kaçışını planlıyordu. Birkaç parça giysiyi sessizce çantasına yerleştiriyor, eski bir atkının içine birkaç banknot gizliyor, zamanı geldiğinde kızına fısıldayacağı sözleri defalarca tekrarlıyordu. Ama her fırsat doğduğunda Emirhan kapıda beliriyordu. O soğuk gülümsemesiyle Defne'nin aklından geçenleri çoktan bildiğini anlatan o bakışla. Emirhan'ın dünyası bir paranoya fırtınasına dönmüştü. Uykusu kaçmış, yerini Barış ile Azra'nın gizlice birlikte olduklarını, arkasından güldüklerini gösteren hayaletimsi görüntülere bırakmıştı. Susturmaya çalıştıkça sesler daha da büyüyor, onu deliliğin eşiğine itiyordu. Barış ve Defne'yi köşeye sıkıştırma planı başarısız olmuştu ve bu başarısızlık damarlarında dolaşan zehir gibi öfkesini daha da artırmış, doğruyla yanlışı birbirine karıştırmıştı. Kendi gözünde o bir kötü adam değildi. İhanete uğramış bir aşıktı, adalet arayan, bir zamanlar sonsuza dek sevileceğine inanan bir adamdı. Fakat Emirhan'ın ellerinde aşk bir silaha dönüşmüştü ve o silahı kullanmaya hazırdı. Barış ise artık dayanma noktasına gelmişti. Kaçmaktan, gerçekleri saklamaktan, sevdiklerinin Emirhan'ın takıntıları yüzünden acı çekmesini izlemekten yorulmuştu. Bu kez geri adım atmayacaktı. İki adam arasındaki karşılaşma artık kaçınılmazdı. Patlamaya hazır bir fırtına gibi. Nihayet yüz yüze geldiklerinde her kelime cam gibi keskin, her bakış geçmişin acılarıyla doluydu. Suçlamalar, anılar ve öfke havada yankılanıyordu. Emirhan'ın hikayelerine uzun süre inanan Azra, sonunda çatlakları görmeye başladı. Onun yalan söylerken gözlerinin nasıl kaçtığını, her gerçeği nasıl kendi lehine çevirdiğini fark etti. Yavaş yavaş, bir zamanlar sevdiği adamın bambaşka, tehlikeli biri haline geldiğini anladı. Gizli mesajlar, eski fotoğraflar, fısıldanan itiraflar gün yüzüne çıktıkça herkesin hayatı çözülmeye başladı. Korku ile cesaret arasında sıkışan Defne artık harekete geçmesi gerektiğini biliyordu. Leyla'yı kollarına alıp soğuk geceye adım attı. Elindeki valiz titriyordu. Ama kaderin başka planları vardı.
Arkasında bir gölge kıpırdadı. Çok iyi tanıdığı bir ses adını fısıldadı. O anda hikayedeki bütün kalpler bir anlığına durdu. Maskeler düşüyordu. Gerçek yalnızca birkaç saniye uzaktaydı ve gece gerilimin ağırlığıyla dolarken artık belli olmuştu. O sabah herkes uyanamayacaktı. Klinikteki hava o kadar ağırdı ki nefes almak bile zorlaşmıştı. Duvarlar bile Emirhan'ın öfkesini, Barış'ın kararlılığını, Defne'nin korkusunu içine çekmiş gibiydi. Emirhan, Barış'ın karşısında yumruklarını sıkarak duruyordu. Gözleri öfkeyle parlıyor, sesi her cümlede daha da titriyordu. "Sen, bunca zamandır benimle dalga mı geçtin?" diye haykırdı. Sesi hem yırtıcı hem kırık bir yankı gibi odada dolaştı. Barış sakin kalmaya çalıştı ama gözlerinde biriken öfke çoktan taşmıştı. "Gerçeği görmüyorsun Emirhan," dedi. "Kimse seni kandırmadı. Sadece sen her şeyi kendine göre görmek istedin." O anda Defne araya girdi, gözyaşları içinde, elleri titreyerek Emirhan'a doğru bir adım attı. "Yeter artık Emirhan, bu nefret seni bitiriyor. Bizi de, Leyla'yı da yakıyorsun." Fakat Emirhan dinlemedi. Onun için bu yüzleşme sadece ihanetin değil, kaybettiklerinin hesabını sorma anıydı. Cebinden silahını çıkardı. Odada bir anda ölüm sessizliği oluştu. Barış'ın kalbi hızla çarpıyordu. Ama Defne'nin korkusuzca öne atılması her şeyi değiştirdi. "Beni vurmak istiyorsan vur ama kızıma dokunmayacaksın," diye haykırdı. O anda kapıdan gelen bir ses her şeyi durdurdu. Azra oradaydı. Gözleri yaşlı, ellerinde Emirhan'ın sakladığı gizli kamera kayıtları. "Artık yeter Emirhan," dedi. Sesi titrek ama kararlıydı. "Her şeyin kaydı elimde. Kimin ne yaptığını herkes görecek." Emirhan'ın yüzü soldu, dünyası başına yıkılmış gibiydi. Silah elinden düştü, o an dizlerinin üzerine çöktü. O an sanki içindeki tüm nefret boşalmış, yerini büyük bir pişmanlık almıştı. Barış dikkatlice yaklaştı, silahı yerden aldı. Göz göze geldiler, iki adamın arasında uzun bir sessizlik oldu. Bu sessizlik, yılların öfkesinden daha güçlüydü. Dışarıda siren sesleri duyulmaya başladığında Defne Leyla'yı kucaklamış, ağlıyordu. Barış yanlarına geldi, sessizce onları sarıp sarmaladı. Emirhan polisler tarafından götürülürken başını öne eğmişti. Ne direniyor ne konuşuyordu. Azra uzaktan bakıyordu, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Çünkü o da bir zamanlar Emirhan'ın içindeki iyiliğe inanmıştı.
Fakat artık herkes kendi yoluna gitmek zorundaydı. Gün batarken klinikten çıkan üç kişi, Defne, Barış ve küçük Leyla, uzun bir sessizlik içinde arabaya bindi. Arkalarında kalan geçmiş, acı dolu bir hayalet gibi onlara veda ediyordu. Barış arabayı çalıştırırken Defne, dikiz aynasında son kez kliniğe baktı. Aynada kendi yansımasını gördü. Ama bu kez o yansıma korkak bir kadın değil, yeniden doğan bir anneydi. Leyla arka koltukta başını annesinin omzuna yasladı. "Artık her şey geçti mi anne?" diye sordu. Defne'nin gözlerinden yaşlar süzülürken, "Evet kızım," dedi. "Artık sadece biz varız."